Aa, Nazlıcığım. Ya geceden beri perişan oldunuz. Otursana biraz şuraya.
Hı hı, tamam, anlıyorum. Haber bekliyoruz. Polise de haber verildi. Bizim çocuklar da arıyorlar. Merak etmeyin. Annenizi en kısa zamanda bulacağız.
Ne demek merak etmeyin ya? Ayrıca biz burada böyle oturacak mıyız?
Gidelim arayalım.
Böyle bir şeye hiç gerek yok Ali'cim. Çocuklar arıyorlar. Yeterince seferber oldular.
Gerek yok deyip durmayın. Annemin hayatı tehlikede, farkında mısınız?
Hayatı mı tehlikede?
Nazlı.
Nazlı, lütfen. Yok öyle bir şey Pericim. Haluk asla Güneş'e zarar vermez. Boşanma işine üzüldüğü için annenle konuşmak istemiştir sadece. İnci, Peri'yi yatır istersen, bütün gece ayakta kaldı. Yorgundur çocuk.
Hah, tamam hadi. Hadi kalk. Çıkalım biz, zaten yapacak bir şey yok. Gel canım, dinlen biraz.
Nazlı, nasıl konuşma bu böyle? Peri yeterince korkmadı mı zaten? Sakın bir daha böyle konuşma onun yanında.
Rana Hanım, siz bana nasıl konuşup nasıl konuşmayacağımı söyleyemezsiniz. Ayrıca olayı yumuşatmaya çalışmayın ya. Manyak kardeşiniz annemizi kaçırdı, farkında mısınız?
Nereden biliyorsun? Belki annen kendi gitmiştir.
Ya saçma sapan konuşmayın ya. Bizim annemiz bizi öyle dağ başına bırakıp hayatta gitmez.
Nazlı bir sakin olur musun? Hepimizin sinirleri bozuk zaten.
Selin, sakin falan olamam ben. Bana sakin ol deyip durma. Ya ben size söylemedim ya. Haluk kesin böyle manyak bir adam olduğunu ben hissetmiştim. Ve bunu hepinize söyledim. Al ne oldu? Ben haklı çıktım işte sonunda. Ben annemi arayacağım, duramam burada.
Ben konuşurum. Nazlı bekle.
Ya Nazlı bekle. Selin! Beni durdurmaya çalışma yeter.
Ya bir sakin olur musun?
Bırak! Sakin falan olamam ben, tamam mı? Bana sakin ol deyip durma artık.
Ya sen bana dünden beri neyin tribini atıyorsun? Senin derdin ne? Senin kötü hissettiğin kadar ben de hissediyorum. Ben de aynı şeyi hissediyorum.
Benim derdim ne biliyor musun? Benim derdim sensin Selin. Bu kadar şeyi bilip de benden saklaman, duydun mu? Saklaman.
Sen neyden bahsediyorsun?
Neden bahsediyorum biliyor musun? Zafer'den bahsediyorum. Zafer'in anneme yaptıklarından bahsediyorum. O şerefsizin anneme yaptıklarını öğrendim Selin, duydun mu?
Ama bunları sen söylemedin, ben kendim öğrendim. Ya sen bunu benden nasıl saklarsın ya? Ne oldu? Şaşırdın mı? Selin, ben o şerefsize haftalarca baba dedim. Ben o adamın peşinden koştum ya. Hastanede başında bekledim. Anneme sırtımı döndüm. Sen bunların hepsinde yanımdaydın, hepsini de gördün. Sen bana nasıl engel olmazsın ya? Sen bana nasıl bir şey demezsin Selin?
Çünkü bunu öğrenmek beni mahvetti, tamam mı? Öğrenmek istediğimi sanıyorsun. Ben bunu öğrendikten sonra başka biriyim artık. Ne yani, kendi yaşadığımı kardeşlerim yaşamasını istedim, hata mı ettim?
Hata ettin! Bu sefer hata ettin Selin. Bana söyleyecektin. Buna sen tek başına karar veremezsin. Bunu bana söyleyecektin.
Öğrenmek mi istiyorsun? O zaman bunu da öğren. Zafer bizim gerçek babamız değil. Zafer bizim gerçek babamız değil.
Ne?
Anneme bunu yapan Zafer değil. Babamız Zafer değil.
Sen ne diyorsun? Seninki kim?
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Ya o herif Güneş Hanım'a bir şey yaparsa?
Merak etme Ali'cim. Haluk sana bana zarar verir ama Güneş'e hiçbir şey yapmaz.
Zarar vermezmiş. Zaten yaptı ona yapacağını pislik herif.
Bu kadar saçmalık yeter ya. Ben gidip kızlara her şeyi söylüyorum.
Lan bir dur, nereye? Dur bir dur. Dur şurada, saçma sapan hareketler yapma, dur.
Ali'cim, bunun hiçbir yararı olmaz.
Onların da bilmeye hakkı var.
Güneş zaten her şeyi biliyor. İsterse kendi söyler. Onun kararı.
Tabii. Kızlarını görebilirse söyler.
Sana tekrar söylüyorum Ali. Haluk asla Güneş'e zarar vermez.
Ya hala şu herifi savunup duruyorsun. Adam kontrolden çıktı, görmüyor musun? Gidelim, arayalım, bir şey yapalım.
Oğlum polisler arıyormuş işte. Biz ne yapacağız ha? Polisler arıyor. Polisler arıyor değil mi anne? Ha?
Aslında ben polise haber vermedim çocuklar.
Al işte.
Biliyordum. Yemin ederim biliyordum. Nasıl yaparsın bunu ya?
Ya sen ne yaptın ha?
Polise haber versem ne olacak? İşler daha kötü olacak, farkında değil misiniz? Adamlarımız zaten yeterince seferber oldular.
Senin aklından geçen ne? Ha? Şimdi o herifle Güneş el ele buradan inecek mi sanıyorsun?
Tabii ki böyle düşünmüyorum Ali.
Ya bari bir yardımın dokunsun. Nerededir bari onu söyle. Senin bir tahminin vardır. Söyle hadi.
Bilmiyorum. Bilmiyorum, belki...
Ne belki ne belki belki söyle hadi.
Haluk geçen ay birkaç tane ev almıştı yatırım için. Belki onlardan birine götürmüştür onu.
Hangisine götürdüğü hakkında da bir fikrim var bence. Ha?
Suratının aldığı şekle baksana. Öğrendikten sonra ne olduğuna.
Selin söyleyecektin. Sen ne olursa olsun bunu bana söyleyecektin.
Nazlı şu an tartışma konumuz bu değil. İstersen burnundan getirirsin. Ama şu an annem ortada yok. Haluk annemi kaçırdı. Ne yapacağı belli değil.
Biliyorum, ben de onu arayacağım zaten.
Ya dur, nereye gidiyorsun? Mantıklı düşünemiyorsun.
Evet, mantıklı düşünemiyorum. Ama ben senin gibi değilim kızım, öyle rahat rahat oturamam. Benimle geleceksen gel, gelmeyeceksen git içeride otur.
Ne ya? Benim suçum mu? Annemin yaşadıkları benim suçum mu?
Senin suçun olmasa bile bunu bana anlatacaktın. Senin bunları bana anlatmaman, tek başına her şeyi yaşaman senin suçun. Selin bak, bu kadın yıllarca her şeyi tek başına yaşamış ya, tek başına göstermiş. Bunu bana sen nasıl söylemezsin ya? Sen bunu bana söylemek zorundaydın.
Ya yeter! Bırakmıyorum seni, hiçbir yere gidemezsin, tamam mı?
Ya bırak! Bak geleceksen gel, gelmeyeceksen çekil ya, bırak!
Nazlı!
Kızlar!
Ne?
Hey!
Kızlar sakin bir.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ya bak bize artık ne yapıp ne yapacağımızı söylemeyin ya, yeter. Annemi bulacağım ben.
Ya bizim de amacımız zaten anneni bulmak Nazlı. Ali ile anneni bulup getireceğiz.
Tamam hadi biz şu işi halledelim.
Sen ne diyorsun ya? Bizim annemiz, biz de geleceğiz.
Ya sizin burada kalmanız daha iyi. Biz bir Haluk'u bulalım, sonra Güneş Hanım'ı zaten bulup getireceğiz.
Saçmalama Savaş. Biz de geleceğiz o kadar.
Tamam hadi vakit kaybetmeyelim hadi.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.